Seher'cim. Çıkalım mı artık Seher? Bir dakika gelir misin? Bu sınıfta da hiç kız yok. Hep erkek çocuğuymuş. Anneciğim, ders yapacaklar. Gel bir konuşalım aşkım.
Tamam, şey yapalım biz, hocası ona açıklamayı yapar.
Gel. Ha? Adile Hanım'ı bekleyeceğiz.
Şimdi tanışmaya geldi de gitmesi gerekiyor. Sen söylersin. Tamam. Hoca söyler, siz merak etmeyin.
Hı hı.
Yani olursa birkaç gün sonra gelir.
Yo, yo. Aa, günleri yazmadık biz orada.
Günler, ya o detayları Adile Hoca'yla görüşürsünüz, olur mu kayıt esnasında?
Sıkıntı olur mu? Ha. Hayır, çünkü çalıştığım için hani dedim acaba günle alakalı.
Ha, o detayları Adile Hoca'yla konuşursunuz, daha iyi olur.
Tamam. Tamam. Hoşça kal dedin mi öğretmenine? Ha?
Anne, biraz yemek yiyelim mi?
Ha.
Anne.
Biz hemen alıştık okul moduna.
Anne.
Tamam, hadi geçelim.
Okulda oynarken.